Anneciğim kaçırma. Mamalarını yesinler, tamam mı? Bak geliyorlar. Bak şimdi traktöre binecekler. İlbey traktöre binecekler anne. Oh. Traktöre binecekler. Hadi kuşlar binin traktöre. Hadi kuşlar binin traktöre. Hadi kuşlar binin traktöre. <laughs> Az kaldı hadi. Evet sakın kaçırma İlbey. Bak traktöre binecekler anne. Bak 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 traktöre binecekler. Bak bindiler traktöre. Bindiler traktöre. Yaşasın. Bak. Yaşasın. Yaşasın anneciğim, traktöre bindi kuşlar. Evet bak. Yaşasın. Evet. Ay mama yiyor onlar. Bak yaşasın, traktöre bindi kuşlar. Yaşasın. Yaşasın. Hepsi geliyorlar. Hepsi geliyorlar. Hepsi traktöre binmek için geliyorlar. Yaşasın <laughs> İlbey. <laughs> Gördün mü anneciğim? Bak bak hepsi bindi traktöre. Sığamıyorlar. Oğlum traktöre sığamadılar. Çok fazlalar. Gördün mü? Gördün mü anneciğim? Hepsi bindi traktöre. Hepsi mama yiyorlar. Kaçırma, kaçırma anneciğim. Tam dursun orada. Bitsin mamaları, öyle alacağız. Onlar şimdi traktöre bindiler. Çok fazlalar ve hala da geliyorlar bak. Bak hala çok fazla bir şekilde geliyorlar. Yaşasın, yaşasın. Evet, evet anneciğim. Mama yiyorlar şu an ve hala geliyorlar. Çok acıkmışlar. Güvercinler. Ah kavga ediyorlar. Ben yiyeceğim diye kavga ediyorlar anneciğim. Gördün mü? Miniş miniş bunlar. Evet minicik kuşlar. Evet kavga ediyorlar oğlum, bak bak. Ben yiyeceğim mamayı diye kavga ediyorlar. Ve hala geliyorlar. Çok fazla oldular. İlbey çok fazla kuş oldu anneciğim. Allah <laughs> onun üstüne çıktı. <laughs> Ben yiyeceğim diyor. Sen çekil oradan diyor. Bak bak ne kadar çoklar, gördün mü anne? Gördün mü? Aa, traktör görünmüyor, o kadar fazla oldular. Traktöre bindiler anneciğim, bak bak. Saçını iyi oldu. Çekil oradan diyor. <laughs> Bak gördün mü? <laughs> Bak gördün mü, ben yiyeceğim diyor. Gördün mü anneciğim?
Oh. Evet, kavga ediyor. Bak bu herkesi kovdu. Çekilin diyor, ben yiyeceğim diyor. Gördün mü, herkesi kovdu. Gördün mü, herkesi kovdu anneciğim. Bak. <laughs> Tamam, bırak yesinler mamaları İlbey. <laughs> Anne mamaları yemişler anneciğim.
Wow.
Hiç kalmamış. Ah, hiç kalmamış anneciğim. Evet. Düdüt, artık traktörümüz gidiyor. Güvercinlerin beslenme saati bittiğine göre gidemiyor maalesef. Yol kapalı. Dan oldu traktörümüz. Üstünden geçebilir belki. Evet. Evet anneciğim. Oh. Oh evet, yoluna devam ediyor anneciğim. Aa, ufak bir kaza yaşadı sanırım traktör. Oh. <laughs> Oh, ters takla attı.